Yeltsin'den sonra zannediyorum. Şimdi bir defa Sovyet Sosyalist,
Stalin'den sonra en uzun süre görev yapan Rus lider.
aynen öyle. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ayrılan ülkeleri tehdit ettiği aşikar. NATO'yu parçalama niyeti kendisini gösteriyor. Mümkün olduğu kadar NATO'yu tedirgin edip, çünkü gördüğüm kadarıyla Avrupa Birliği üyesi ülkelerde korku dağları bekleniyor şu anda. Avrupa Birliği'nin ülkeleri sağ tarafta veya sol tarafta İkinci Dünya Savaşı'nın savaşan taraflarıydı ve çok ciddi bir yıkım gördüler ve <laughs> ilginç, o yıkımın tekrarlanmayacağına dair de kimsenin net bir bilgisi ve öngörüsü yok. Ki tahmin ediyorum, bana gelen bilgi yanlışsa düzeltilsin. 207 yıl sonra İsviçre tarafsızlığını bozmuş an itibariyle. Yani bu çok önemli. Yani tarafsızlığını bozan bir ülkeden bahsediyorsunuz ki zannediyorum İkinci Dünya Savaşı'nda da tarafsız kalmış, kalmayı başarmış ve şu anda bu tarafsızlık durumunu en azından Rusya aleyhine işletiyor ve meseleye hukuki olarak birkaç cümleyle bakıp diğer yere gideceğim ve bizimle ilgili olan kısmı kanaatimce bizi ilgilendiriyor. Çünkü biz ne hani deyim yerindeyse bunu uygun dille söylemeye çalışıyoruz. Ne Rusçuyuz, ne Amerikancı, ne NATO'cu, ne Çinciyiz. Bizim esas olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin âli menfaatlerinin korunup kollanması. Yani illa bir yere angaje olmak ve körü körüne onun peşinden gitmek zorunda değiliz. Ancak bir gerçek var, o da şu. Rusya'nın, Rusya Federasyonu'nun ve Vladimir Putin'in yaptığının uluslararası hukukta hukukun güçlü olmadığı söylenir. Onda bir tereddüt yok maalesef. Bunu en çok bozan ülkelerden bunun başında gelen Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra <laughs> aldığı güç ona bu böyle bir imkanı sağladı. Nitekim Irak işgalinde, Afganistan'a müdahalesinde gördük. Her ne kadar kendisi böyle gerçek ve yakın tehlike gibi bir takım palavra teoriler üretse de şu anda Putin'in ve Rusya Federasyonu'nun Ukrayna devletine, bağımsız egemen ülkeye saldırısının bir gerekçe gösteriyor, onu konuşacağım. Hukuki olarak hiçbir zemini yok. Hiç ama sıfır bence. Yegane gösterdiği kendisi gerekçe, biraz önce bahsedildi, Donbas bölgesi olarak bilinen Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerinin efendim işte tanınması de facto olarak ve onların yardım çağrısıyla ben silahlı kuvvetlerimi sevk ettim dedi ama sevk ettiği yer sadece o bölge değil, Ukrayna'nın hemen hemen her yeri ve her yanı. Yani Belarus'tan tutun bütün her yeri çevreleyip ateş hattına soktu. Biz bir defa bunu düşünmeliyiz ve bu yönüyle amasız fakatsız elbette Bosna'yı ben de düşünüyorum. Suriye'de olanları, Irak'ta olanları, tepkisizliği. Ancak Rusya'nın eli Suriye'de kanlı. Onu size söyleyeyim. Yani Suriye'de siz zannediyor musunuz ki sadece bizim muhatabımız ve rakibimiz orada 911 kilometrelik sınırda Amerika Birleşik Devletleri PKK'nın, PYD'nin destekçisi? Hayır. Hala temsilciliğini barındıran Moskova'da Rusya'nın da Türkiye Cumhuriyeti bakımından ben İdlib'i hiçbir zaman unutmayacağım. Oraya giden 33 askerin şehit edilmesini. Onun hesabını hiçbir zaman da vermediler. O hesap daha masanın üstünde duruyor. Ve bu adamın veya bu devlet başkanının bir defa durdurulması lazım. Bu kesin. Tereddütsüz. Hukuktan hiçbir nasibini almamış hareket. Hiçbir gerekçesi yok. Yani söylediği ve yaptığının bana geçerli, cari, her ne kadar uluslararası hukuk zayıf olsa da hiç kimse hukuki dayanağını gösteremez. Yok. İsterseniz Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin şartının 51. maddesi deyin. İsterseniz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi deyin. NATO'nun genişlemesi palavrasıyla siz kendinize gerekçe bulup Ukrayna'da insanları, sivilleri katledemezsiniz. Onları süremezsiniz. Onları topraksızlaştıramazsınız. Sizin yapmak istediğiniz tek bir maksat bu ülkeyi işgal etmek. Bu belli zaten. Ve buna gerekçe olarak gösterdiğiniz efendim işte Amerika Birleşik Devletleri'nin genişlemesi. Sen de git Meksika'ya gidebiliyorsan. Git. Gidebiliyorsan. Bak Küba'ya gitmişsin. Ve sonra geri adım atmışsın. Ama bu senin başka ülkelere, başka insanlara, Slav ırkından olsun olmasın, Müslüman, Hristiyan hiç önemli değil. Ben de rahatsız oldum. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nin yıllardır kapısında ama bizden önce ne efendim işte devletlere kapı açıyorlar. Hristiyanlar Kulübü deniyor ama bunların hiçbirisi bugün Perşembe gününden itibaren Rusya Federasyonu'nun ve Putin'in bu insanlara yaptığının gerekçesi olamaz. Gözünüzü kapatın, başınıza geldiğini düşünün. Bu çok acı. 21. yüzyılın 3. 10 yılında dünyanın hala böyle alıp o haritaların üzerinden bir takım işaretlemelerle efendim o oraya gitti. Buradaki O çocuklar, o insanlar, kadınlar. Şimdi şununla geliyoruz biz. Efendim, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük katliam Bosna'da oldu. Doğru. Avrupa ülkeleri kapı kapattı. Doğru. Filistin'de yaşananlar ortada. Ama batıla kıyas cari olmaz. Biz bu gibi gerekçelerden hareketle bakın Putin, ben size şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Cumhuriyeti'ni çevrelediği söyleniyor ya. Amerika Birleşik Devletleri kadar Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit eden birisidir. Rumlarla da arası gayet iyi, Yunanlarla da gayet iyi. Ege'ye de inebilir, her şeyi yapabilir. Yani bu şekilde akıl almaz bir işgale hala birilerinin oturup askeri siyasi sahipler üzerinden hukuki zeminler arama gayretini ben hakikaten çok tuhaf buluyorum. Çok yanlış. Yani bizim bir defa, şimdi tarafsız olmamız gerekir mi? İktisadi çıkarlarımız onu gerektiriyor mu? Benim gördüğüm şu. Amasız fakatsız Rusya Federasyonu'nun kendisine göre ayarladığı ettiği, çok iyi satranççılar, doğru. Olan Ukrayna halkına oldu. O ülkeye oldu.
Şimdi yanlış mı anladım? Türkiye'nin Ukrayna'nın yanında olması gerektiğini mi söylüyorsun?
Tabii canım, Ukrayna değil mesele burada. Burada 21. yüzyılın 3. 10 yılında birisinin çıkıp akıl almaz bir şekilde kabulü mümkün olmayan gerekçelerle bir ülke toprağına, insanına acımasızca, insafsızca saldırısı var.
Hocam ben kime eleştirdiğinizi anlamadım.
Net bu.
Türkiye Rusya'ya karşı Ukrayna'nın yanında bir fiil durmuyor mu diyorum. Ben anlayamadım çünkü.
Ben onun da cevabını vereyim. Elbette bizim insani olarak, ben devletin politikasını burada çizecek değilim. Elbette bizim burada bu işgale, bu insanlık ayıbına, bu saldırıya, savaşa, bu işgal zaten savaşın ötesinde bir durum var. Elbette hayır dememiz lazım. Asla. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin işi kolay değil. Onu biliyorum. Yani sizin Suriye'de işiniz kolay değil. Nükleer santralleriniz var, işiniz kolay değil. Göbekten bağlısınız, işiniz kolay değil. Kolay değil. Fakat bunu eğer durduramazsa dünya, bakın bunu durduramazsa, bunun sonucu bu tür bireysel kararları alıp efendim işte Rusya Federasyonu'nun ali menfaatleri diyerek her yere sıçratma ve herkesin başını derde sokma imkanına sahip bir zihniyetten bahsediyorsunuz. Ve ben en azından ilkesel olarak Rusya Federasyonu'nun yaptığını, <clears throat> en azından devlet olarak devletin bir politikası var, onu görüyoruz şu anda. Mümkün olduğu kadar tarafsız kalmaya çalışıyor. İşte hava sahasını kısıtlamıyor. Bazı hususlarda her ne kadar eleştirsek de Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin attığı sert adımları atmıyoruz.
Belki iktisadi olarak bize faydası olur. Onu bilemeyiz. Çünkü İran İslam Cumhuriyeti'nde de kısıtlılık ambargo geldiğinde en önemli ticareti yapan ülkelerden birindeyiz, biri olduk biz. Nitekim Halkbank davası da bundan sonra çıktı, Türkiye Cumhuriyeti'nin başını ağrıtmaya başladı ama evet o dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nde faydalandı. Ama benim bakış açım çok farklı bir yerden gidiyorum. İnsani bakıyorum. Yani yapılanın bana deyin ki alın Birleşmiş Milletler şartını alın, isterseniz efendim NATO deyin, 5. madde deyin, neyi derseniz deyin. Rusya Federasyonu'nun Perşembe gününden itibaren başladığı silahlı hareket, savaş, işgal adına her ne derseniz deyin. Bunun haklı bir gerekçesini hukuki olarak bir ortaya koyalım bakalım nasıl koyacağız. Onun üzerinden bir hukukçu olarak değerlendirme yapabilme imkanına ben sahip olurum. Kıymetli arkadaşıma da en azından açıklayıcı olması açısından söyleyeyim. Elbette ben insani bakmak suretiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Rusya'nın sürdürdüğü bu savaş, işgal ve kıyıma son vermesi gerektiğini ve o konuda karşı durması gerektiğini söylüyorum. Elbette söylüyorum. Söyleyeceğim bunu. Tereddütsüz söyleyeceğim.
Duruyor zaten.
Hiç tereddütsüz daha fazlasını yapabilmeli. Daha fazlasını gösterebilmeli. Oradan gelecek turist bana lazım değil şu anda. Başka Türkiye Cumhuriyeti onu kazanır, elde eder. Tereddütsüz. Şu anda Rusya Federasyonu'nun yaptığının yani kendisine göre bak gerekçeleri var, bir şey diyor muyum size? Donbas'ta efendim işte %20'si %30'u Rus'tur. Efendim işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dönemine tekrar dönmek istiyordur. Efendim işte yayılmacıdır. Evet. Yani ben de buraya notlarımdan birisine hatta şurada almıştım. Evet, yayılmacı bir politika izlediği aşikar. Yayılmacılık üzerine ekspansiyonizm denilen bir kavram üzerinden açıklanıyor bu. Evet, öyle bir Rusya Federasyonu ve zihniyetle karşı karşıyayız. Ama ben dünya çerçevesinde de ülkemizin menfaatleri açısından da bunun durması, durdurulması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunun önü alınmazsa bu zihniyet devam edecek. Bana hiç kimse Amerika Birleşik Devletleri şöyleydi, o böyleydi diyerek oradan bunu masumlaştırmaya çalışmasın. Böyle masumlaştırmanın yanında olmam ben.
Evet. Peki.
Birkaç not aldım.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sadece katkıda bulundum.
Buyurun.